Almanya Baden-Württemberg eyaletinde yer alan Bad Säckingen beldesinde bir camiye mektup geliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı D İ T İB'e bağlı Mimar Sinan Camisi'ne gönderilen bir mektup var. Fransız Charlie Hebdo dergisi biliyorsunuz Peygamberimizin onunla dalga geçen karikatürlerini yayınlamıştı. Bu derginin kapak fotoğrafını yer aldığı bir tane mektup gönderiyorlar ve Müslümanlara hakaretler içeriyor. Caminin dernek başkanı Sayın Ahmet Fırat Bey şunu söylüyor. İki yıl önce de camiye İslamofobik bir mektup gönderildi. Daha önceden gönderilen mektubun failleri bulunmadı. İnşallah bu sefer bulunur diyor. Yani bakın devletler düzeyinde, devlet yöneticilerinde bile ırkçılık var. Müslüman düşmanlığı var. İşte Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron. Ne oluyor? Toplumun her kesimine sirayet ediyor. Almanlarda hastalık olmuş. Bu insani bir durum değil. İnsanlıkla alakası yok yani bunun. Üstelik sürekli bakın şöyle bir şey var. Başta Türkler olmak üzere Almanya'da yaşayan Almanların bir kısmı hala bizim insanlarımızı yabancı görüyorlar. Kardeşim elli altmış yıl oldu. Üçüncü, dördüncü nesil. Bu insanlar Türkiye'yi Almanya kadar bilmiyorlar. Türkçeyi Almanca kadar bilmiyorlar artık. Yeni nesil özellikle. Bu insanlar yabancı falan değil. bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan sözleşmeyle bu insanlar yerlerini, yurtlarını, sevdiklerini, ailelerini bırakarak trenlere binerek Almanya'ya geldiler. Gece gündüz bu ülkenin kalkınması, gelişmesi için çalıştılar. Sonuç şimdi yabancı gözüyle görülüyor ve ırkçılık yapılıyor. İnanılır gibi değil değerli izleyicilerimiz. Bakın Almanya'da bu yılın ilk dokuz ayında mültecilere yönelik bin altmış iki saldırı olmuş. bin altmış iki. dokuz ayda. Bu rakamı Almanya Federal İçişleri Bakanlığı veriyor. bin altmış iki. Bu olay öyle hani geçiştirilecek bir şey değil ya da senin benim başıma gelince mi acaba birazcık, birazcık daha bilinçli düşünmemiz gerekiyor. Herkesin başına gelebilir. Herkesin. Almanya ırkçılıkla mücadele için bir bütçe ayırdı. bir milyar avro. bir milyar avroyu ırkçılıkla mücadele için kullanacaklar değerli izleyicilerimiz. Yani bakın devlet düzeyinde diye biliniyor yani bu. Devlet diyor ki evet diyor, bunun anlamı bu. Bizde ırkçılık var diyor. Alın size bir milyar euro, bu parayı kullanın diyor. Bakın bunun tek bir izahatı var bu. Devlet kabul ediyor. Alman hükümeti Almanya'da ırkçılığın olduğunu bu ayırmış olduğu bütçeyle kabul ediyor. Net. Bakın. Almanya'da bu para seksen dokuz ayrı proje için kullanılacak. Eğer bu para yetmezse ek olarak yüz elli milyon avro daha alacaklar. Projede göç, göçmenlerin, yabancıların haklarının savunulması, eğitim vesaireye harcanacak deniliyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi sadece Almanya mı? Hayır. Avrupa'nın, dünyanın dört bir noktasında bakın Avusturya'da fişleme. Bak fişliyorlar Müslümanları, fişliyorlar. Siyasal İslam diye bir şey uydurdular şimdi biliyorsunuz Avrupa'da. Siyasal İslam. Birileri gidiyor ben Müslümanım diyor. İnsanları öldürüyorlar. Biliyorsunuz iki Kasım'da sözde Müslümanlar terörist bir tane adam dört kişiyi Viyana sokaklarında savunmasız masum insanları öldürdü, katletti. on yedi kişiyi yaraladı bu terörist. Ve çıkıyor diyorlar ki biz Müslümanız diyor. Bunlar Müslüman falan değil. İslam'la falan alakaları yok. Ama bunu fırsat bilen devlet yöneticileri de tüm Müslümanları zan altında bırakarak yasalar çıkartıyorlar. Avusturya yeni bir söylem başlattı. Siyasal İslam. Sanki bir siyasi parti İslam. Müslümanlar sanki birer siyasetçi. Siyasal İslam'mış. Bakın bunların hepsi Müslümanlara yönelik planlı, programlı yapılan olaylar. Siyasal İslam, terörist İslam, terörist Müslüman. Bakın bu kelimeler tesadüf değil. Bunlar kendi halklarının bilinç altına yerleştiriyorlar bunları. Algı bunların hepsi. Algı operasyonu. İslam'la insan öldürmenin ne alakası var? Terörizmin ne alakası var İslam'la? İslam'da böyle bir şey yok. Bunu yapanlar da Müslüman falan değil. İnsanın canına kıyanlar Müslüman falan değil. Avusturya'da bu siyasal İslam söylemi başlayınca tabii sadece Müslümanlar değil, diğer dinlere mensup olan ve duyarlı insanlar da rahatsız oldu. Bakın. Avusturya'da imamlık yapan Ramazan Demir şunu söylüyor. Terörist öldürürken ayrım yapmıyor. Bu nedenle terörü bir din ya da bir etnik kökenle ilişkilendirmek doğru bir yaklaşım olarak görülemez diyor. Yine Avusturya'da Piskopos Bernhard Heitz bakın ne diyor? Şiddet ya da terör suçunun muhatabının adalet kurumu olduğu açık bir şekilde ortada.
Aşırı sağcı söylem ve İslam karşıtı nefret diline izin verilmesi herhangi bir fayda sağlamaktan öte ayrışma ve çatışmaya yol açar. Karşılıklı saygı ve anlayış geliştirilmeli. Hükümet Müslümanlara ait kurum ve kuruluşları fişlemeyi hedefliyor diyor. Kim söylüyor bunu? Piskopos Bernhard Heitz. Nerede söylüyor? Avusturya'da. Ne diyor? Bakın çok son cümle çok önemli. Hükümet Müslümanlara ait kurum ve kuruluşları fişlemeyi hedefliyor diyor. Fişliyor. Bakın Hahambaşı Hofmeister ne diyor? Dünya tarihinde dinlerin birçok kez siyaset ve aşırıcılığa malzeme edilmek istendiği açık bir şekilde ortada. Bir dinle dini kötüye kullanan yaklaşımlar arasındaki farkı iyi tanımlamak durumundayız diyor. Yani diyor ki Müslümanları siz karalıyorsunuz ama sizler birer siyasetçisiniz, siyaset için dini karalıyorsunuz diyor. Türkçesi bu. Bu iki Kasım'daki saldırılardan sonra değerli izleyicilerimiz Avusturya Başbakanı Kurz da gerçekten bunu bekliyormuş gibi söylemler geliştirdi. Eylemler geliştirdi. Şu anda tıpkı Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron gibi Kurz da Müslümanları rencide etmeye, küçük düşürmeye devam ediyor. Maalesef. Üzücü bir durum. Sadece Avusturya, Almanya mı? Hayır. Bakın İsviçre. İsviçre Türk Toplumu ve MÜSİAD İsviçre Şube Başkanı Şeref Yıldız'ın bürosu dördüncü kez saldırıya uğradı. Evinin ve bürosunun duvarlarına bölücü yazılar yazdılar. İtham ettiler. Bakın Sayın Başkan şunları söylüyor. Saldırı şahsım üzerinden İsviçre'nin kalkınmasına alın teri, alın terleriyle büyük katkılar sağlayan yüz otuz bine yakın Türk toplumuna, Türk kökenli iş insanlarına dönük olarak yapılmıştır. İsviçre bu ülkede yaşayan bizlerin can ve mal güvenliğini sağlamak zorundadır. Bugün maddi zararlarla telafi edeceğimiz bu saldırıların önü alınmazsa insan hayatına mal olacak saldırılar önlenmez bir hale gelir. İsviçre hükümetlerinden bu tip saldırılara karşı önlem almasını istiyoruz. Biz yarım asırlık göç tarihi boyunca ülkenin kalkınmasına emek veren, kanunlarına uyan ve uyum gösterenler olarak bu saldırıların bir an önce durdurulmasını, faillerin yakalanarak adalet önüne çıkarılmasını hesap vermeden istiyoruz diyor. Bakın nerede? İsviçre'de. Yani Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda, İsveç, İsviçre inanılır gibi değil. İsveç'te, Danimarka'da bir partinin sözde başkanı Kur'an-ı Kerim yaktı Kopenhag'da. Hiç kimse bir şey yapmadı. Kur'an-ı Kerim yaktı. Bakın her yerde var. İsviçre Türk Toplumu ve MÜSİAD İsviçre Şube Başkanı Sayın Şeref Yıldız. Geçmiş olsun Sayın Başkan'a. Bakın hedef dördüncü kez. Hedefte.
Olacak iş değil. Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Yani ilginç. Hollanda hükümeti Hollanda'daki camilere Avrupa Birliği ülkeleri dışından yapılan yardımları belediye başkanları ve savcılıklar tarafından denetlenmesi için bir karar aldı. Yani örneğin Türkiye Hollanda'da bulunan bir camiye yardım edecek. Hayır edemezsin, denetlenecek. İzne tabi olacak. Bunların hepsi bakın. Hepsi Müslümanlara yönelik eylemler. Peki Hollanda'daki bir kiliseye Avrupa Birliği ülkeleri dışından bir yardım geldiğinde bir denetleme var mı? Hayır yok. Bir sinagoga, bir havraya denetleme var mı yardım geldiğinden? Hayır yok. Kime var? Müslümanlara var. İşte bakın ayrım bu. Tamamen büyük bir toplumu çatırdatan ayrımlar, ayrımcı hareketler. Devlet eliyle yapılıyor üstelik bu. Hollanda vatandaşı olan Müslümanlar yok mu? O camiye giden Hollanda vatandaşları yok mu? Olacak iş değil yani değerli izleyicilerimiz bakın. Yine Hollanda'da bir vergi skandalı var. Ama bu vergi skandalı yine göçmenlerle ilgili. Bakın. Sadece kökenleri nedeniyle binlerce ailenin sahtekarlıkla damgalanarak ödemelerinin iptal edildiği ve borçlandırıldıkları süreçte memurlar suçu politikalara yüklemiş ve kendilerine verilen görevleri hükümetin tayin ettiği politikalar doğrultusunda yaptıklarını anlatmışlar. Yani şu, vergi memurları göçmenlerin yasal haklarını gasp etmişler Hollanda'da. Yabancı oldukları için, göçmen oldukları için. Açık bir şekilde. Bununla ilgili geçmiş hükümetler sorgulanacak deniliyor değerli izleyicilerimiz. Yani kamu kurumlarında, devletlere ait kurumlarda dahi var. Bak vergi, vergiyle ilgili bir durumda bile ortaya çıkmış.